Bayramı omedetou gozaimasu. İyi bayramlar.
Happy Eid, everyone. And I got my candy. Mutlu bayramlar. Happy Eid.
Pyari aunty और मामू आपकी ईद, eid Mubarak.
명절 축하드립니다.
Happy Eid. Bayram bilan kutlayım. Büyüklerin bayramı mübarek olsun. Küçüklerin bayramı şekerli olsun. Bonne fête.
Hepiniz bayramınız kutlu olsun. Şeker verenleriniz bol olsun.
Alles Gute zum Ramadan Fest. İyi bayramlar.
Нэкӏмэзэ икӏыжь мэфэкӏыр мэфэкӏ фэхъу.
Merhaba, ben Eymen. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Καλές διακοπές.
С праздником Eid. Bayramınız mübarek olsun.
Arkadaşlar, herkese iyi bayramlar. Bonne fête à tous.
Hi everyone, Happy Mubarak.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
გამარჯობათ, მე მქვია თამილა. გილოცავთ ყველას რამაზანის დღესასწაული. კარგად.
Herkese merhaba. Yemeğimizi yedik, orucumuzu tuttuk. Dualar okuduk, hadisler çektik, Kur'an-ı Kerim okuduk ve geldi bayram. Bizi bayrama kavuşturan Rabbimize şükürler olsun. Herkese hayırlı bayramlar dileriz.
იმას უბრალოდ ვარ. გილოცავთ დღესასწაულს.
Gëzuar Bajramin.
I wish you happy Eid. Happy Eid Mubarak all Muslims around the world.
გისურვებთ ბედნიერ დღესასწაულებს. Счастливых праздников!
Bütün dileklerinizin gerçekleşmesi umuduyla hepinizin bayramını kutluyorum.
Happy Ramazan!
크게.
Hi, my name is Lena. I am from South Korea, and the Ramadan has ended, so now it's Ramadan Eid. So enjoy your Ramadan Eid and bye.
Bayramımız kutlu olsun. Yeah!
Herkesin bayramı mübarek olsun. Umarım daha iyi bayramlarımız geçer.
안녕하세요. 제 이름은 이나입니다. 저는 한국에 살아요. 오늘 세계적으로 라마단 명절인데요. 여러분 건강하시고 그리고 다음 라마단에 만나요.